Evet, zorlu mücadele. SİNCANGÜCÜ Pursaklar Belediyespor U on beş A grubu maçı başladı. Karşılaşmaya Pursaklar başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Evet, taç. Taç atışını Pursaklar kullanacak. Evet, ters vuruş, out. Ters vuruş, evet, kendi kalesine atacaktı neredeyse. Pursaklar Belediyespor oyuncular. beş numara İsa Pursaklar'da ceza sahasına orta. Evet, hızlı çıkabilecek mi bakalım. Evet, izin vermedi buna. Faul mü? Hayır dedi. Mirza. Evet, iyi yere pası verdi. Yetişebilecek mi? Yetiş. Tam çizgide değil hakem. Hakem. Dört kişiyle geldi Pursaklar. Evet. Evet, vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Evet, Mirza. Mirza ile bir sıfır öne geçti. Mirza ile üçüncü dakika içerisinde bir sıfır öne geçti Pursaklar Belediyespor. Ben defans oynuyor zannettim ama Mir- Mirza forvet oynuyor ve golünü kaydetti Mirza. Evet, öğrencim kendisi aynı zamanda dokuzuncu sınıfta. Tebrik ediyorum bu golünden dolayı. Ayrıca tarafsız biri olarak. Offside yok. Orta iyi noktaya. SİNCANGÜCÜ etkili geldi. Evet, vuruş. Kaleci uzandı. Evet, Mirza. Evet, vuruş. Out. Çok etkili bir vuruş gerçekten. Süper bir vuruştu. Yine iyi bir maç izleyeceğiz.
Onu şey yapmadılar. Yazmadılar henüz. Gol var. Gol geçerli. Bazen ilgilenmiyorlar. Evet, SİNCANGÜCÜ sıfır. Pursaklar Belediyesi U on beş takımı bir. Mirza golü kaydetti. on bir numaralı oyuncu. İyi geçti orada. Kaleye doğru direkt vuruş. Kaleci Rıza. Rıza dikkatli. Rıza degajını kullandı. İyi de bir degaj kullandı. Can Türk de var. Can Türk sekiz numaralı oyuncu. Formayı giyiyor. Korner. Dakika on bir. Üçüncü dakikada Mirza'nın attığı golle Pursaklar önde. Evet, Mirza'ya doğru iyi top. Mirza'yı açtı orada. İki takım da çok güzel oynuyor gerçekten. İki takımı da kutluyorum. Biraz daha atak takım SİNCANGÜCÜ beraberlik için dönüyor. Sahada faul var mı? Evet, faul var. İlk yarıda on üçüncü dakika içerisindeyiz. bir sıfırlık üstünlük var tekrar. Skoru sürekli hatırlatıyorum.
Evet, direkt kaleye doğru vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Mükemmel bir gol oldu gerçekten. Rıza ne yapsın bu pozisyonda, kaleci ne yapsın? Harika bir vuruş, etkili bir vuruş, sert bir vuruş ve gol geldi. SİNCANGÜCÜ maçta beraberliği yakaladı. Maçta eşitlik var şimdi bir bir. Can Türk Rıza'ya uzattı topu. İsa yaptı ortayı. Tekrar Can Türk. Faul var Can Türk ama taç kullanacak takım Pursaklar Belediyespor. İsa. Numara oradaymış. Güvenlik. Evet, çok ayağında tutarsan kaptırırsın orada. Can Türk gol yaptı. Bir bir eşitlik var. Örnek stadında bu on beş mücadelesi SİNCANGÜCÜ Pursaklar Belediyespor. Şimdi mavi beyazlı takım Pursaklar Belediyespor atakta. Evet. Faul, evet, serbest vuruş kullanacak yaklaşık otuz beş kırk metrelik bir mesafe. Pursaklar Belediyespor'da serbest vuruşu uzak mesafeden Yiğit'le kullanacak. dört kişilik baraj var Sincan gücünde. Evet, hakem de yerini aldı. dört kişilik baraj. Yiğit topun başında. Kullanabilirsin dedi Yiğit'e. Direkt kaleye doğru vuruş. Out. Az farklı out'a gitti Yiğit'in vuruşu.
Taç. Taç atışına kullanacak iki numaralı oyuncu. Vallahi güneşten de belli oluyor mu? Olmuyor mu? O taraf, o konuda biraz tereddütlüyüm bakalım. Ceza sahasına orta. Can Türk vuruş out. Can Türk. Gol pozisyonu out. Evet, çok out mu? Hayır, köşe vuruşu. dokuz numaranın vurduğu şut. Demek ki rakip oyunculardan birine temas var. Biz buradan göremedik tabii. Şimdi köşe vuruşu. Çok parlatıyor güneş. Çok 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 çok. Kapalı olsa bundan iyiydi. Evet, orta iyi yere geldi. Kaleciye faul var. Kaleciye faul var. Emirhan, evet. Gerçekten güzel de iyiydi pas Emirhan'ın. İsa. Evet. Can Türk. Evet, sırtı dönük orada. İsa vuruş ve kaleciden mi defans oyuncusundan mı döndü? Evet. İsa golle burun buruna geldi İsa. Evet. Hakem oyunu durdurdu. Sakatlık var. İsa gole yaklaştı. İsa. Emirhan kaptırdı. Tekrar orada pozisyon devam edecek. Ceza sahasına gönderildi İsa.
Evet, dokuz numara tutamadı Mirza'nın şutu. Evet. Üçüncü dakikadan çıkmak üzereyiz. İlk yarının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Evet, hızlı çıktı. Uzun bir top. Kaleci çıktı. Kontrol etti. SİNCANGÜCÜ kalecisi bir bir. Dakika otuz dört. Son bir buçuk dakika. Uzun bir degaj kaleciden. Can Türk. Can Türk hızla çıktı. Evet. Yere orta. Sağ. Emir. Emir uzaklaştırdı. Emirhan. Yanlış bilmiyorsam ismini. İyi geldi. O da onu. Emirhan iyi yaptı ortayı. Kaleci de kaldı. Evet. Evet. Can Türk soktu aldı orada. Evet, ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Oldukça zevkli, oldukça denk kuvvetlerin mücadelesi şeklinde geçti. İlk yarı için söylüyorum. Şimdi güneşin olduğu tarafta yüklenen takım SİNCANGÜCÜ.
Bas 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 bas. Bas hata yapar bas. Aha.
Aha, oo, büyük hata, büyük hata. Evet, çok büyük hata. Kaleci için çok büyük bir şanssızlık. Bunu bin dört yüz maçta bir kere daha görmüştüm. Evet, çok büyük bir hata. Bir gol getirdi. Olur böyle hatalar. Üzülme kaleci.
Bravo, bravo.
Bas bas bas.
Kale kale.
Rıza kalk.
Kaleci Rıza'da top.
Topa dön, topa dön hadi. Dön topa. Bas Yusuf bas.
Yiğit gir içe, Yiğit gir içe.
Rıza sol kanatta.
Çok iyi.
Bırak olsam ya. Niye daha çalım yapıyorsun koçum ya?
Evet, iyi geldi. Vuruş out. Evet, Rıza'nın bakışları altında out'a gitti. Evet, dakika kırk üçten çıkmak üzereyiz. iki birlik Pursaklar üstünlüğü var.
Bas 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 biz de bas.
Asım.
Yiğit gir içe, Yiğit gir içe.
Asım'dan önce beş numara geldi kademeye. Taç attı. İki numarayı da öğrenelim, ismini bilmiyorum. Yiğit. İyi orta ceza sahasına. Direkt kaleye vurdu. Can Türk.
Sen de sekiz, sekiz, sen de sekiz, sen de geldi.
Can Türk.
Oyna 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 doğru. Yiğit iste, Yiğit iste, Yiğit.
Top isteyin hadi.
Yusuf, Yiğit.
Hadi hocam. Hocam penaltı hocam.
Hocam olmuyor.
Ya hoca hangi yeri göreceksin hoca? Devam et, devam et.
Ya vallahi ya.
Ya hocam niye müdahale etmiyorsun? Penaltı değil mi? Yan hakem olarak bir görsene.
Sağ.
Evet hadi hadi sekiz numara. Sen de bas.
Ya biraz bas sağlam bas la. Ayağın ucuyla gidiyorsun ya.
Yapma.
Bak.
İlk harekette verir.
Penaltı.
Hiç penaltı da değil o. El yok.
Penaltı dedi ama garip bir penaltı oldu. Sincan Belediyespor, şey pardon, Sincan Gücü penaltı kazandı.
Ya oğlum göstere göstere gol atıyorsunuz ya.
Evet, sekiz dokuz numara topun başında beraberliğe yakın Sincan Gücü. Hakem günü çaldı. Vuruş, kaleci evet uzanmasına rağmen kurtaramadı. Skor tabela iki iki oldu.
Ya abi hakem de bir şey var.
Skor tabela iki iki. Sincan Gücü iki, Pursaklar Belediyesi U on beş iki.
Hadi hadi. Bas.
Yusuf, Yusuf döndü. Vuruş. Out. Yusuf çok müsait bir durumda. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Evet. İnanılmaz bir gol e, kaçtı. Penaltının hemen ardından bir dakika geçmedi penaltı atışından. Penaltı golünden tekrar öne geçebilirdi. Şimdi Sincan Gücü etkili gelecek. Evet, on numarayla geldi. Ceza sahasına gönderildi top. Nevzat uzaklaştırdı kafayla. Tekrar atak yönü şimdi sol taraf. Nevzat geldi. Nevzat. Taç.
Haydi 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 dostum hadi.
Hadi lan hareket lan.
Can Türk.
Hoca faul hoca ya.
Mirza.
Koş. Nevzat koş hocam. Nevzat alırsın onu.
Nevzat yetişti ve aldı. Uzaklardan geldi Nevzat. Nevzat iyi de verdi. Vuruş ve gol, gol mü? Hayır. Evet. Yine gole yaklaştı İsa. İsa kaçırdı herhalde sanırım.
Şu top nasıl vurulmaz lan?
Evet. iki tane çok net fırsat kaçtı.
Her zaman zırt diye yapıştıran böyle ya.
İki tane çok net fırsat kaçırdılar. İsa ile Yusuf, Yusuf'la yararlanamadı Pursaklar Belediyespor oyuncuları. Evet, orada Nevzat'ın hakkını vermek lazım. Nevzat çok uzaklardan geldi, pozisyonu aldı.
Ama ya. Vuracak.
Ya Gülçin şurada kaptırma oğlum ya. Kaptırma şurada ya.
Bas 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 sağlam bas sağlam bas. Bırakma.
Yiğit Yiğit göstersene Yiğit.
Can Türk. Can Türk kafayı kaldırdı şöyle.
Nevzat yaklaş. Yalnız bırakma, yaklaş.
Maç oldukça tempo kazandı iki ikiden sonra özellikle. Zaten temposu yüksekti ama her an bir gol bulabilir iki takımdan birisi. Her an, her an eşitliği değiştirebilirler. iki iki. Şimdi SİNCANGÜCÜ. Dakika elli altı, son on dört dakika.
Bırakma bırakma bırakma.
Evet, direkt kaleye doğru vuruş. Hayır. Kaleci, kaleci, kaleci kornere çeldi. Müthiş bir vuruştu. Gol olsa çok kral bir gol olacaktı. Evet. Çok kaliteli bir gol olacaktı. Çok uzaklardan gelen bir şut. Dakika altmış iki. Altı numarayla SİNCANGÜCÜ. Serbest vuruş kullanacak. Frikik üç kişilik baraj. Evet.
Evet haydi canlar.
Ha işte böyle.
Aferin lan Mustafa, helal olsun lan.
Karıştırmayın, karıştırmayın topu ayağınızı.
Allah Allah.
Oo, aman aman öyle bir hata yaptı ki. Kaleciye geri pası çok riskli bir geri pası düşündü.
Hocam vurmuyor ya.
Faul yine. Faulü vermedi.
Yiğit devam et, Yiğit devam et.
İtiraz ediyor haklı olarak. Evet, faul vardı bence de.
Saçma saçma atmayacak, tek yere atıyor ya.
Bas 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 bas. Hocam Tamam hadi tamam.
Faul. Emir. Emir gönderdi ceza sahasına.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya niye oynamıyorsunuz topu ya?
Dakika altmış sekiz. Rıza. Rıza uz uzun bir degaj. Rıza'dan.
Ya hocam şu elleri bir gör ya.
Kaleye doğru vuruş. Mücadele bitti. iki iki tamamlandı. SİNCANGÜCÜ iki, Pursaklar Belediyespor iki.